İstanbul'un ulaşımında tarihi bir adımı daha atıyor. Haliç üzerinden Şişhane'yi Yeni Kapı'ya bağlıyoruz. Hatalı sollama öldürür, hatalı oylama süründürür. Bunu da özellikle söylüyorum.
Hemen dört A'dan sonra biliyorsunuz dört B uydumuzu bu yılın ikinci yarısında fırlatacağız. Ee, ve bu uydularımızla e, Türkiye'nin her bir santimetre karesinden e, artık e, internet ulaşımı söz konusu olacak.
Zira burada Karadeniz'in havası var. Burada Karadeniz'in coşkusu var. Burada oksijen yurdu Ordu'nun heyecanı var. Aşkı var, sevdası var, ahde vefası var. Bize bu teveccühünüzden dolayı, bu ahde vefanız, bu coşkunuzdan dolayı her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, yedi yüz doksan bin metrekare alan üzerine kuracağımız bu büyük hastanede iki bin altı yüz seksen iki adet hasta yatağı olacak. Kampüsün bir bölümüne dev bir teşhis ve tedavi kütlesi ve buna bağlı altı hastane binası inşa ediyoruz. Kampüsün diğer bölümünde ise psikiyatri hastanesi bulunacak. Ayrıca buraya bir de spor hastanesi kuruyoruz.
Yurt dışında da öğrenci kardeşlerimiz hem sporunu devam ettirecek, geliştirecek hem de e, orada en iyi şekilde diğer alanda eğitim almak istediği alanda eğitimini alacak.
Evet, şöyle bir göreyim bakayım. Bu yüz bin tablet bilgisayarı aldık mı? Maşallah. Maşallah. Evet. Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum. yüz altmış üç bin çocuğa tablet bilgisayar dağıtan, bütün öğrencilere de bunu verecek olan bir iktidara interneti yasaklıyor iftirasını atarsanız ve dünya da bunun farkına vardığı zaman herkes sizinle alay eder. Geniş bant internet aboneliği sayısı, bakın burası çok önemli. Biz göreve geldiğimizde yirmi bin idi.
Değerli kardeşlerim, şu anda geniş bant internet sayısı bugün otuz dört milyona ulaşmıştır. Yani yirmi bin nire otuz dört milyon nire. Seçim dönemine internette çok önemli değişikliklerle giriyoruz. seksen bir ilimiz için aynı kurumsal kimlik altında seksen bir ayrı web sitesi hazırladık. Örneğin AK Parti Ankara org nokta tr adresine girerek Ankaralı vatandaşlarımız Ankara için yapılan ve yapılacak tüm hizmetleri görebilecek. Filmleri seyredecek, şarkıları dinleyecek. Bu siteler tüm mobil cihazlarla uyumlu olacak. Her bir web sitesinin bir sorumlusu var. Bu alanda eğitim görmüş sorumlu arkadaşlarımız, vatandaşlarımızla da sürekli irtibat halinde olacaklar. AK Parti Genel Merkez web sitesi de bugün itibariyle yenilendi. Buradan da Türkiye geneli ve tek tek tüm illerimizin yatırımlarına, illerimizin web sitelerine ulaşmak mümkün olacak. Memurların hak mücadelesinden Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ne, iki bin on halk oylamasından eğitim reformuna, başörtüsüne özgürlükten ekonominin büyümesine kadar her alanda gösterdiğiniz dirayet için, verdiğiniz destek için sizlere en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bugün dünyadaki en önemli hava savunma sistemlerinden bir tanesi olan havadan erken ihbar ve kontrol uçağını Türk Silahlı Kuvvetlerimize teslim ediyoruz. Bu uçaklar dünyada mevcut AWACS uçaklarına göre yeni nesil teknolojiler içeriyor ve üstün komuta kontrol yetenekleriyle öne çıkıyor. Barış Kartalı uçaklarımız hava kuvvetlerimizin hava savunma yeteneklerine çok önemli katkı sağlayacak.